Yılbaşı ağacı Türk kökenine dayanan bir şey mi? Hayır, yılbaşı ağacının Türk kökenine dayandığını söylemek mümkün değil. Yılbaşı ağacı süsleme geleneği köken olarak Kuzey Avrupa'daki pagan kültürlerine ve Hristiyanlıkla ilişkilendirilen Noel kutlamalarına dayanır. Özellikle eski Germen ve İskandinav halklarında kış gün dönümünü kutlama ritüellerinde yeşil ağaçlar önemli bir sembol olmuştur. Bu ağaçlar bereketin, yaşamın sürekliliğinin ve umutların simgesi olarak kullanılmıştır. Modern anlamdaki yılbaşı ağacı geleneği ise on altıncı yüzyılda Almanya'da başlamış ve zamanla diğer Avrupa ülkelerine ve dünyaya yayılmıştır. Türkiye'de yılbaşı ağacı süsleme genellikle Batı kültüründen etkilenerek benimsenmiş bir uygulamadır ve Noel'den ziyade yeni yıl kutlamalarıyla ilişkilendirilir. Türk kültüründe ise ağaç eski Türk inançlarında kutsal bir sembol olarak görülmüştür. Örneğin Orta Asya Türklerinin inançlarında hayat ağacı önemli bir yer tutar ancak bu farklı bir bağlamda mitolojik ve dini bir anlam taşır ve yılbaşı ağacı ile doğrudan bir bağlantısı yoktur. Sonuç olarak yılbaşı ağacı Türk İslam kültüründen gelen bir gelenek değil, Batı'dan alınmış bir alışkanlıktır. Müslümanlar için dini bir anlam taşımadığı sürece bu gelenek kişisel tercihlere bağlı olarak kutlanılabilir veya kutlanmayabilir. Ancak dikkat edilmesi gereken husus niyetin ve sembollerin bağlamının doğru anlaşılmasıdır.